Lyon'da 3. günümden herkese günaydın. Şimdi yine dünkü gibi yağmurlu bir sabah uyandık. Öğleden sonra güneş gösteriyor hava. İnşallah güneşli olur. Şimdi ben de çıktım. Aslında planım bugün tepeye çıkmaktı. Lyon'u yukarıdan izlemekti. Ama hava biraz yağmurlu olduğu için hani sisliyken çıkmak istemedim. Aşağı tam güzel gözükür mü bilemedim. O yüzden başka bir plan yapacağım. Şimdi ilk başta şöyle güzel bir kahvaltı için fırın arıyorum. Fırın bulabilirsem. Aslında konumdan baktım ama çok böyle içime sinmedi. Araştırıyorum aslında, böyle kruvasan da yemek istiyorum. Ama buradaki en iyi kruvasan nerededir bilmiyorum. Çok fazla da yazı yok. Şimdi şöyle biraz dolaşacağım. Bu arada her yer kapalı. Şöyle göstereyim.
Her yer,
Bütün mağazalar kapalı. Saat şu an 9.30. Muhtemelen 10'da açılacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Ama restoranlar falan her yer kapalı. Şöyle sese doğru gidiyorum. <laughs> Bir filmde var diye böyle çanlar falan sesler geliyordu. Herkes oraya hareket ediyordu. Hangi filmde o ya? Unuttum şu an. Ben de aynı öyleyim şu an. Sesin olduğu yere geldim. Konumdan bakacağım burasının neresi olduğuna. Aslında içeri giren insanları da gördüm ama ibadethane olabilir onların. Şimdi bakacağım. Şurası belediye binası. Az önce tepeye çıkacağım <laughs> diye anlatmaya çalıştığım yer tam olarak şurası. Harika durmuyor mu? İşte tam o yukarı çıkmak istiyorum. Bazen ara ara videoyu kapatıp böyle güzel anların fotoğrafını da çekiyorum. Ankara'ya gittiğim zaman size benim albümümü göstereyim. Böyle kocaman kaç yapraklıydı hatırlamıyorum. Bayağı en büyük boyda bir albümüm var benim. Böyle gezdiğimde çektiğim fotoğrafları falan hepsini çıkartıp o albümde saklıyorum. Böyle albüm bakmayı da çok seviyorum.
Az önce şey düşündüm. Yani YouTube'a yıllardır başlamayı çok istiyordum. Aslında keşke daha önce başlasaydım. Çok daha fazla yer gösterebilecektim. Ama olsun. Şimdi bunlar da bana, bu çektiğim videolar hepsi bana hatıra olarak kalacak. Böyle aslında benim için de bir hatıra oluyor olması çok güzel bir şey. Yani ileride 2-3 sene sonra bile olabilir. Baktığım zaman nerede ne yapmışım böyle hatırlamak güzel bir olay. Yani hem böyle size buraları gezdiriyorum hem kendime de güzel bir hatıra yaratıyorum. Burası böyle upuzun bir cadde. Bütün alışveriş mağazaları, kafeler. Genellikle böyle kahve içmek için yerler var. Çok fazla restoran yok bu caddede. Daha böyle ara sokaklarda restoranlar var. Bir de bazı restoranlar akşam 7'de açıyor. Böyle gittiğinizde 4-5 gibi acıkıyorum. Gittiğimde sürekli diyorlar kapalı, 7-8 gibi açılıyor. Dün şurada uzun bir kuyruk vardı. Bugün açılır mı bilmiyorum. Hemen şuradan bir saatine bakacağım. Eğer saat uygun olursa gelip bir bakmak istiyorum. Kendim böyle kruvasan diye şimdi şartladım ya, kesin bulamam. Olduğum yerde olmaz. <laughs> O yüzden önüme çıkan ilk fırın nerede olursa oradan bir şeyler alıp yiyeceğim. Burası ilk geldiğim akşam lazanya yediğim yer. Şimdi meydana geldim. Aslında hava açık. Hava açık olduğu için de <laughs> dedim yukarı çıkabilirim. Füniküler varmış. Oraya gidip bilet alacağım. Şimdi şöyle nehirin yanına hemen geldim. İşte çıkacağım yer. Hemen şu tepe. Şurada bir çadır gibi bir şeyler kurulmuş. İnşallah böyle sokak lezzetleri falan vardır. <laughs> Efsane olur. Ya Allah Allah, yemin ederim cennete düştüm şu an.
Sabahın 10'u olması dışında hiçbir sıkıntı yok. Ay, efsane kokuyor.
Yeah, hey, hey, hey.
Hello Turkey.
Hey, oh, hello Turkey, hello.
Aslında kahvaltılık bir şeyler yiyebilirim. Canım gözleme falan da istiyor. Buranın ekmekleri çok meşhur. Her yerde böyle bagetler satılıyor. Ha, kruvasan da var. O zaman sonuna kadar gezip, gezim bittikten sonra ne yiyeceğime karar vereceğim. Ay, o kadar mutlu oldum ki şu an böyle bir yere rastladığım için. İyi ki bu saatte gelmişim buraya dedim. Sanırım buranın halkı böyle sabahtan gelip bence alışverişini yapıyor. Bunlar ne merak ettim ya. Ama şu an video çektiğim için bakamıyorum çeviriden. Ya Fransız filmlerini, dizilerini izlediğim zaman orada hep görüyordum. Ay, şu çiçeklere bayıldım. Bunlar nedir böyle? Böyle sabah erkenden gelip restoranlarına falan böyle sebzeler, etler aldıklarını. Sanırım bu tam öyle bir şey. <laughs> Öyle bir sahnenin içindeyim sanırım şu an. Çok güzel. İleri gittikçe böyle manav oluyor. Yemekler diğer başta, yani arka tarafta kaldı. Hemen şu standtan bunu aldım. Hemen bunu bir yiyeceğim. <laughs> Ondan sonra başka bir şey daha denemek istiyorum. Şöyle kahvaltımın manzarası da bura. Bugün gerçekten hava güzel olacak belli. Çünkü çok sakin, rüzgar da yok, yağmur da bitti. Hemen şöyle kahvaltı. Şimdi bir de şuradan börek alacağım. Şuradaki patatesli börekten.
Şemsiyemi de koyacağım. Rahat rahat yiyeyim. Hemen portakal suyu aldım. Bir de börek aldım. Onları güzel manzarada <laughs> kahvaltımı yapacağım. Bugün restoranlar pazar günü olduğu için sanırım her yer kapalı. Hiçbir yer yok adam akıllı. Karnımı güzelce doyurdum. Şimdi fünikülere geldim. Yani yanlış görmüyorsam buradan bineceğim. Aynen şurayı kullanacağım. Bakalım bilet alabilecek miyim? Aslında şuradan ama hepsi mi makine? Gişe varsa gişeden alayım. No. <laughs> Hemen şuradan bir bilet almaya çalışacağım. Biletimi aldım. İlk defa gelecekler için de şöyle hemen göstereyim nasıl olduğunu. Zaten burada dil seçebiliyorsunuz. Örneğin burada da fiyatları yazıyor. Şunu aşağı indirip ben tek binişlik aldım. Dönüşte aşağı doğru yürürüm dedim. Buradan 3,5 euro. Buradan direkt parayı yatırıp hemen biletiniz de geliyor. Şu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim. Aynı Taksim'deki füniküler gibi. Herhalde 5 dakikada bir buradan kalkıyor. Şimdi birazdan hareket eder. Burası normalde yürüyerek çıksanız bayağı bir tepede kaldığı için çok dik yokuşları varmış. Yukarı çıkmamız 3 dakika sürdü. Burası biraz daha serin ama. Burası tamamen eski Lyon.
Ve istediğim yere ulaştım. Ve bu karşınızda gördüğünüz yer Notre Dame Bazilikası. Üst tarafında sekizgen olan 4 tane tepeden oluşuyor. Burası 19. yüzyıldan kalma bir dini sanat müzesi. Şimdi içini gezeceğim. Ön tarafında da harika bir Lyon manzarası varmış. Bu her yerde bulunan aslan figürleri beni aşırı etkiliyor. Zaten söylemiştim, Lyon adını aslandan alan İngilizce Lion kelimesinden geliyor. Harika durmuyor mu? Şimdi şöyle iç kısmına doğru ilerliyorum. Ama fotoğraf çekmek yasak. Şimdi içeriden çıktım. Buradakiler dilek ağacı sanırım. Herkes dileklerini bağlamış. Ama bu kurdeleleri nereden almışlar bilmiyorum. Hepsinde Lyon yazılı. Ben de istiyorum ya. Nereden aldınız bunu? <laughs> Ve işte Lyon. Burası o kadar tepede ki Lyon ayaklarınızın altında kalıyor böyle. Biraz önce gezdiğim pazar şu alt tarafta kalan yerdi, şu kısımdı.
Burası Fransa'nın en büyük şehirlerinden biri. Paris, Marsilya. Aslında çoğu kişi bana dedi ki neden Lyon? Niye hani Paris değil ya da başka bir yer değil? Sahil kesimine gitmek istemedim Marsilya'ya. Oraya yazın gitmeyi düşünüyorum inşallah bir aksilik olmazsa. Mayıs gibi, Haziran gibi istiyorum gitmeye. Öyle bir değişiklik olsun dedim. Yani böyle farklı yerleri görmeyi seviyorum. Dün bir mağazada gezerken Türk çalışana denk geldim. Hatta iki kişi Türktü mağazada çalışan. Bana dedi burası Türkiye'nin Ankara'sı dedi Lyon için. Nasıl yani dedim. İşte genelde dedi Türkiye'nin İstanbul'u Paris'tir. Lyon Ankara gibi daha sakin, daha böyle üst düzey insanların yaşadığı. Böyle kalabalık olmadan daha sıcak bir yer burası. Tam ormanların içindeyiz. Kuş sesleri de geliyor bir yandan. Her gittiğim ülkeden aldığım şey magnetler. Hepsini alıp böyle saklıyorum inşallah ileride. Öyle magnetlerden oluşan bir köşe yapacağım. Hemen şuraya girip bir magnet alacağım. Size çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. İlla ki biliyorsunuzdur Küçük Prens, Küçük Prens kitabını. Küçük Prens kitabının yazarı Lyon'da doğmuş ve kitabı yazdığı yer burası. Şimdi ben de en sevdiğim kitaplardan biridir ve kaç kez okuduğumu bilmem. Kimsenin sahip olmadığı yıldızlara sahipsin. Ve benim çok sevdiğim bir söz daha var. Ölene kadar sorumlusun, gönül bağı kurduğun her şeyden diye. Bu kitapta çok güzel bir söz. Ama onu bulamadım. Keşke o söz olsaydı onu alırdım. Şimdi şuradan bir tane daha magnet seçeceğim. Şimdi alacağım her şeyi aldım. Hemen katedralin yan tarafındaki bu Eyfel Kulesi'ni andıran yere geldim. Burası Eyfel Kulesi'nin en üst kısmını andırıyor. 1894 yılında burası inşa edilmiş. 1953 yılından itibaren de burayı Fransızlar radyo ve televizyon kurulu olarak kullanıyorlar.
Tamamen çelikten oluşuyor bu. Uzunluğu da toplam 89 metreymiş. En üst kısmında şurada bir tane gözlem kulesi yer almaktaymış. Ay böyle görünce bir anda anılarım. <laughs> Eyfel'i gördüğüm zaman çok farklı hissetmiştim. Tabii bu yanında böyle minicik kalıyor. Şimdi <laughs> gelirken demiştim ki bir tane bilet alayım, inerken yürürüm. Ama maalesef. <laughs> Çünkü yoruldum. Bir de tabii 2 gündür, hatta bugün 3. gün. 3 gündür böyle sürekli yürüyerek gezdiğim için yoruldum. O yüzden şimdi tekrar fünikülerin olduğu yere doğru gideceğim. Aşağıya ineceğim. Şarjım da şu an az. Gittiğim zaman şarjımı da doldururum. Şöyle tekrar Notre Dame'a geldim. Hemen bakacağım. Başka bakılacak yer var mı, gidilecek yer? Ama yok sanırım. Haydi tekrar aşağı inelim. Buradan tekrar bilet alacağım. Şimdi bir sonraki 4 dakika sonra gelecekmiş. Burada bekleyeceğim. Şurada da hatları gözüküyor. Benim bindiğim şu F2. Bununla buraya ineceğim. Buradan zaten yürüyerek hemen benim otelim de zaten buradaydı. Bu kadar net anlatamazdım. Dün gittiğim müze burasıydı. Dün tamamen buraları gezdim. Şu alanı gezdim. Şu kısmı da gezdim. Şimdi bugün aslında şurada bir yerde bir çarşı varmış. Pazar gibi bir alan. Oraya da gitmek istiyorum. Ama bir de şurada çok büyük bir park varmış. Bakacağım. Önce telefonumun şarjını fullemem lazım. Bir yere oturup bir kahve içerim. Telefonun şarjını fullerim. Ve konuşurken geldi zaten.
Tekrar <laughs> İnince niyeyse kendimi çok mutlu hissettim. Çünkü şarjım az ya. Ne olur ne olmaz diye. <laughs> Aşağı inince kendimi böyle güvende hissettim. Burada şarjım bitse de olur çünkü buraları resmen ezberledim. Şimdi telefonumu şarj edecek yer bulmam lazım. Nerede edebilirim bilmiyorum ama bir yerde de şöyle açık bir yerde kahve içmek istiyorum ama şarj etmem imkansız oralarda. <laughs> Kendime bir teşekkür edeyim ya. Helal olsun kendime ya. Kendime, bana helal olsun. Tek başıma bu az İngilizcemle gezdim. Geziyorum. Gezeceğim. <laughs> Hemen bir değişiklik yaptım. Dışarı güneşli olduğu için deri ceket bayağı böyle yakmıştı beni. Onu çıkarttım. Hemen şöyle değiştirdim üstümü. Bir daha yağmur da gözükmediği için şemsiye de almadım. Elimde bir daha ağırlık da yapmaz. Şimdi biraz acıktım. Yemek yemeye geldim. Burada güzel bir makarnacı var. Şuradan bir makarna seçeceğim. Şöyle fiyatlarıyla da sizin için çekeyim. Dün buradan geçerken burası gözüme takılmıştı. Çünkü masalarda çok güzel makarnalar görmüştüm ama çok kalabalıktı. Bugün şansıma geçerken bir baktım bir tane masa boş. Hemen kuruldum buraya. Şimdi makarnam gelince de yorumlarımı bildireceğim. Buranın ismi direkt pasta. Şimdi makarnam geldi. Afiyetle yiyeceğim. <laughs> Şöyle de göstereyim size. Şuradaki yazıları görünce aklıma bazen o kadar garip komik şeyler geliyor ki yok mu şuraya bir İlkay Cansever gayrimenkul yazıp numaramı asmam. <laughs> Lyon'daki portföyüm. <laughs> Lyon'dan bir portföy alsam keşke. Şöyle kocaman bir branda astığımı düşünüyorum. <laughs> Evet, şimdi sizi Ron Nehri'ne getirdim. Tekrar güneş açtı. Çok güzel hava. İlk geldiğim gün buradan geçmiştim, şu karşı taraftan. Aşırı rüzgar vardı hatırlarsanız. Bugün hava çok güzel. Tam gezme havası. Yani yazın bu kadar keyifli olur mu bilmiyorum. Şu an çok güzel.
Gözümle gördüğüm yapılar o kadar güzel duruyor ki. Yani kameradan bu kadar net belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle karşı tarafa doğru geçeceğim. Saat şu an 3. Yemeğimi de yedim. Karnım tok, şarjım dolu. <laughs> Biraz uzaklaşabilirim dedim. Şu alandaki, yani karşı taraftaki yeri biraz gezeyim dedim. Şurada, şuraya telefonumu koydum. Şu aşağı tarafta gördüğünüz taşın üstüne. Şu tarafa ben kendim geçtim. Kendi kendim fotoğrafını çektim. <laughs> Çektiğim tripodum da bu. Uzun zamandır bunu kullanıyorum ve aşırı memnunum. Zaten bu gezimde de böyle küçük olduğu için her yere sığdı. Bütün çantalarıma da sığdığı için böyle hiç zorluk çekmedim. Şöyle küçültüp küçültüp göstereceğim. Böyle küçükleri girdi. <laughs> Tekrar söylüyorum. Şöyle minicik oluyor. Bu da benim direkt küçük çantalarıma bile, şu çantama direkt girdiği için her yere götürebiliyorum. Direkt açıyorum. Kocaman yapıyorum. Fotoğrafımı <laughs> çekiyorum. Yetiyor bana. Bu Xiaomi'nin tripodu. Buna bir bakarsınız. Hatta linkini de açıklama kısmına eklerim. Bayağı memnunum. Aylardır, hatta aylar demeyeyim. Yani 2 sene olmuştur ben bunu alalı. 2 senedir kullanıyorum. Şurada da kumandası var. Uzaktan kumandalı, Bluetooth'a bağlanıyor. Uzakta da olsanız çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Böyle gördüğüm güzel yer olduğu zaman hemen girip bakıyorum konumdan. Neresi acaba, tarihi yer mi falan diye. Şu karşıyı merak ettim. Ama otelmiş. Ha, ne yapmak istedim biliyor musunuz? Köprünün ortasında bağıra bağıra böyle şarkı söylemek istedim. Hatta başlayayım. Şaka. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreği. Diyorlardı bu kız ne yapıyor? Ben böyle bir şeyler anlatırken konuşma tarzımı görüyorsunuzdur. Bir anda değişiyor. Ama ondan sonra günlük <laughs> yaşantıma böyle günlük konuşmaya başlayınca hemen şive kayıyor. Söylenmedi hiç sana layık düşler. <laughs> 4 olmuş, ben hiç su içmediğimi fark ettim. Şimdi girdim bir marketten su aldım 1 euroya. Su içeceğim. Sabahtan beri sürekli portakal suyu, kola, sonra meyve suyu, o tarz şeyler içtim çünkü su yoktu hiçbir yerde. Şimdi bir su içeceğim böyle doyum.
Şimdi günlerdir böyle yanından geçerken yine gördüğüm ama içine girmediğim çünkü çok kalabalık olan bir yere geldim. Aslında dışarıdan ben tatlıcı olarak düşünüyordum burayı ama içinde böyle güzel yemekler de var. Bir şeyler atıştırmak istiyorum. Şimdi istediğim şeyi göstereyim. Şöyle bir fish and chips istedim. Üst taraftaki balık, alt tarafta şöyle patates ve sosları ve salatası var. Renk o kadar güzel duruyor ki bir sürü fotoğraf çektim.